Salam aleyküm.
Aleykümselam.
Sonunda Rusya'ya girdik. Sınırda işlemler çok yavaştı çünkü üç dört kapı olmasına rağmen tek memur çalışıyordu. Bana sıra geldiğinde elime Rusça bir kağıt tutuşturdular. Sonra anlamadığımı fark ettiler ve panolara bakıp doldurmamı istediler. Bir şekilde yazıp çizip sınırdan geçtim. Ülkeye girdiğimde trafik sigortası yaptırmam gerektiğini biliyordum. Yol üzerinde Türkçe sigorta yazan yerler dikkatimi çekti. Birinde durdum ve iki aylık trafik sigortasını bin rubleye yaptırdım. Bu gözlüğün de başına geleceklerden henüz haberi yok. İnekler eşliğinde Vladikavkaz'a doğru devam ettim. Yolun bu kısmı aslında manzara açısından gayet güzeldi. Eğlenceli, virajlı bir yoldu burası. Dağ manzaralarını seyrede seyrede motosiklet sürmeye devam ederken şehrin yakınlarında iki motorcuya denk geldim. Hemen durup tanışmak istedim. Ancak bu iki motorcunun İngilizce bilmediğini düşünmemiştim ve ben de Rusça bilmiyordum. Kısa bir sohbetin ardından vedalaştık ve herkes yoluna devam etti.
Good way for you. Thank you. You too. Be careful.
Yer ayırttığım oteli bulmak için devam ettim. Ancak Slav ülkelerinde adres bulmak o kadar da kolay değil. Bu yüzden sürekli durup navigasyona bakmam gerekiyordu. Hatta o gün polisten bile bu konuda yardım istedim.
No, no, no. I go to Vladikavkaz. From here, okay?
Ah, okay. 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 Okay, thank you. Sorry? I'm Turkish.
А, Turkish?
Yes.
Ха, ничего себе.
Thank you.
Ayrıca telefonun depozito çantada olması da bir problem. Navigasyonu takip ediyorsanız başınızı eğip ona bakmanız gerekiyor. Bu da gözünüzü yoldan ayırmanız demek. Burası kaldığım yer. Hani şu arayıp da bulamadığım yer. Tercih etme sebebim böyle kapalı bir garajı olmasıydı. Otel misafirleri biraz gürültülü olsa da güvenlik sebebiyle burada kalmayı tercih ettim. Rusya'da ilk günüm olduğu için güvenlik konusunda birazcık endişeliydim. Vladikavkaz'da kaldığım süre boyunca sim kart satın alarak telefon ve internet problemini ortadan kaldırdım. Ve kırılan ön camı da tamir ettirmek istiyordum ama onu Stavropol'a bıraktım. Vladikavkaz küçük ve sakin bir şehir. Trafik problemi vesaire aslında çok fazla yok. Fakat yine şehir merkezinden ana yola çıkmak için bayağı uğraştım. Bu yol ve adres bulma işi Rusya genelinde büyük bir problem olacaktı. Maalesef benim bundan haberim yoktu henüz. İnanıyorum ki yine Rusya'ya gitsem yine aynı problemleri yaşarım. Çünkü adres bulmak gerçekten çok zor. Hatta bazen Ruslardan yardım istediğimde onlar bile bulamıyorlar. Şehrin çıkışından Stavropol'a doğru ilerlerken gördüğüm bu tabela sanırım Kiril alfabesinde okuduğum ilk kelime olabilir. Burada Rostov yazıyor ve ben bunu okuduğumu anladığımda doğru yolda olduğumdan emindim ve haritaya bakmadım artık. Şehre vardığımda Yamaha servisine uğrayıp Gürcistan'da patlayan ön farı ve kırılan ön camı tamir ettirmeyi planlıyordum. Sanayinin içindeki Yamaha servisini çok kolay buldum ve işlemlerimi hallettim. Bu sırada Cengolar Yuri isminde başka bir motorcuyla tanışmışlardı ve akşam onlarla buluştuk. Yuri bizden Türk çayı istedi. Biz de demledik. Demlik tencereye uymayınca matkap ağızlarını kullandık. Yuri'nin eşi pasta ve bisküvi ayarladı. Sonra başka arkadaşlar geldi. Dolap kapağından kendimize bir masa yaptık ve herkese bir bardak çay çıktı. Sonra küçük bir şehir turu atıp vedalaştık. Navigasyonun beni Rusya'da götürdüğü sokaklar bazen gerçekten çok alakasız olabiliyor.
Bir sonraki il olan Elista'ya vardığımızda ben bir otel bulmuştum ancak yolda iki motorcuyla tanıştık ve bunlar karşı yönden geliyorlardı. Moğolistan görmüşlerdi. Otelde sadece iki kişilik oda olunca onlara bıraktık ve biz kamp yaptık. Ertesi sabah hedefimizde Volgograd vardı. Uzun ve sıkıcı bir yol. Volgograd'da motosikletin yağını değiştirmek için yine Yamaha servisine gittim. Motosikleti ve yapmak istediğim şeyi gören çalışanlar hem şaşırdılar hem de durumu birazcık komik buldular. Rusya öyle bir ülke ki şehrin ortasında askeri bir araca rastlamanız mümkün. Yol kalitesi genel olarak kötü. Bütün trafik kurallarına uyulduğunu da söyleyemem. Yine çok zor bulduğum bir hostelin arka kapısından girerek motosikletimi içeriye park ettim. Yarım saattir takip ettiğim şu kamyoneti ilk fırsatta geçtim. Benzin bitti. Boş yollarda ilerlerken karşı şeritte iki motorcu gördüm. Bir problemleri var mı diye merak edip sordum. Olmadığını söylediler. Ben de yanlarına geçip bir süre sohbet ettim. Ancak onlarla ne bir fotoğraf çekildik ne de şu an isimlerini hatırlayabiliyorum.
Saratov'dan yola çıktım. Samara'ya doğru ilerliyorum.
Samara'ya geldiğimde benden önce oraya ulaşmış olan Cengoların yanına gittim ve nehir kenarında çok güzel bir kamp yaptık. Bu nehrin kenarına inen yolu nasıl buldular hala anlamış değilim.
En sevdiğim gözlüğümü düşürdüm. Ve gözlüğümü buldum. Ve şimdi motoruma doğru geri yürüyorum.
Burası Ufa. Sabah uyandığımda lastikte bir çivi gördüm ve tamir etmesi için bir lastikçiye gittim. Biz orada lastikle uğraşırken yanımızdan bir atlı geçti. İç lastiği olmayan bir lastik nasıl tamir edilir? Küçük bir hatırlatma olsun bu.
Знаете, приготовлю. Вот здесь. Ладно, там он в этой в ямке как раз попался. Как бы не, на, не по беговой дорожке. Ну, видишь, он как бы там держаться будет. Сейчас отрежет края. Тут со ослами ходит здесь, верблюды вот такие. Телеги.
На мотик вообще, наверное, Приезжают на лесопедах, полно детей приезжает. На лесопедах. Сколько атмосферно. Будем смотри, там на это,
Dinlenmek için Ufa'da fazladan bir akşam daha kaldım. Ertesi gün hedefimde Çelyabinsk vardı. Şehir içindeki trafikten çıkmak birazcık zor olsa da ana yolu bulduğumda hızlıca ilerlemeye başladım. Bu gibi kazaları Rusya'da çokça kez görmek mümkün. Benim için erken bir saatte Çelyabinsk'e vardım. Benzinlikte durduğumda bir motosikletliyle tanıştım. Birlikte motosiklet sürmeyi teklif etti. Ben de birazcık eşlik edecek sandım ama adam benimle birlikte yüz elli kilometre motosiklet sürdü. Madem o kadar ilerledik, ben de bir sonraki şehir olan Kurgan'a gideyim dedim. Prestij Otel diye bir yerde yer ayırttım. Ancak tabelalardan bulmak bu sefer bayağı zor oldu çünkü çok yorgundum ve o kadar da Kiril alfabesine hakim değildim. Kurgan'dan yola çıktığımda Kazakistan yol ayrımının olduğu bir kavşağa geldim ve burada Alexander isminde bir motorcuyla tanıştım. Küçük bir motorla tek başına geziyordu. Harita üzerinde göstereyim. Burası Kurgan. Düz devam ederseniz Kazakistan'dan geçmeniz gerekiyor. Veya bulunduğum kavşaktan kuzeye gidip İşim'e doğru da devam edebilir. Böylece Kazakistan'ın üzerinden geçiyorsunuz. Burası benim bulunduğum kavşak. Tam şu noktadaydım. Zaten az önce fotoğrafını gösterdim. Evet, bu otobüs durağı. Dediğim gibi bu yoldan düz karşıya geçerseniz Kazakistan'a, sola devam ederseniz Rusya'dan devam ediyorsunuz. Ben Rusya'dan gitmeye karar verdim. Kazakistan'ın yolları daha kötü diye. Hem Özhan Hoca da geliyordu, onunla karşılaşmak istiyordum. Kuzeye doğru devam edip İşim denilen bu kasabaya geldim. Kasabanın tam girişindeki noktada şu fotoğrafı çektiğimde başkalarının da burada olduğunu öğrendim. Ve yine yol üstündeki kazalar.
Ve Özhan Hoca'yla yolda karşılaşmamız.
Hayırdır nereye?
Japonya yolu bu taraf mı?
Buradan dümdüz gidiyorsun abi. Eczane var, sağa dön. <laughs> Abi ne haber? Dünya ne kadar küçük lan. Bu Türk Cumhuriyetlerden geçerken şey dedim. Dünyanın dörtte üçüsü falan değil Bozkır dedim.
Rusya, Rusya.
<laughs> Şimdi de Rusya diyorum. Geri kalan dörtte üçü de Rusya.
Sorma ya, bitiremedik.
<laughs> Git git bitmiyor ya.
Ya buradan öteye viraj yok. Ben dedim siz kesin buluştunuz dedim, ben anladım onu.
Ya biz ileride buluştuk.
Ha?
Dedi ki
Çünkü
Dedim ki
az
ben ben de zaten daha
demez olaydı.
az az geride dedi bir kafe var dedi.
önce olduğunu... He.
Demez olaydı.
Şimdi ben de geliyoruz geliyoruz on kilometre geçtik dedim. Demek ki insan bir müddet sonra bu az kilometreler böyle oluyor.
Şu, şu ara. Yani en kötüsü de zaten şu anda Altay'da.
Bu şehirde çok güzel bir restoranda yemek yemiş ancak çok küçük bir hostelde kalmıştık. Bir sonraki şehir olan Novosibirsk'e doğru yola çıkarken altı yüz elli kilometrelik yolu bir günde bitirip bitiremeyeceğimden emin değildim. O yüzden molaları kısa tutmalıydım. Ancak kısa da olsa o molaların birinde o bilindik video geldi.
Al Rusya. Bunlar hep Rusya. Ah bu kadar.
altı yüz elli kilometre yolu bir günde bitirdim ancak Novosibirsk'e akşam vakti varabildim. E bu kadar yorulunca da birkaç gün dinlenmeyi hak ettim. Bir sonraki durağım da Barnaul'du. Orada da bir akşam kalıp Kazakistan'a geçmeyi planlıyordum. Ve o sabah dört Ağustos iki bin on beş tarihinde saat sanırım sabah sekizdi. Hedefim Kazakistan'a varmaktı. Sadece bir iki gün kalıp tekrar Rusya'ya geri dönecektim. Ancak başıma geleceklerden habersizdim.
Şehrin içindeki trafikte yerimi aldım ve bu polisle birazdan tekrar karşılaşacağımızı bilmiyordum. Burada ilerlerken orta şeritteki aracın bloke ettiği şu arkadaşı görmedim ve küçük bir kaza yaşadık. Sol aynamla ona çarptım.
Are you okay?
İnsan kaza sırasında bazen anlamsızca şeyler yapabiliyor. Mesela paçasını düzeltmek gibi. Ve işte az önce gördüğünüz polis. Yolu kapattı ve durumu anlamaya çalıştı. Burada uzun süre kendisiyle görüştük. Pasaportumu, ehliyetimi, trafik sigortamı falan istedi. Hepsi tamdı. Telefonda İngilizce bilen biriyle beni konuşturdular. Telefondaki kişi sürekli beklememi söyledi ama neyi beklemem gerektiğini bana izah edemedi. Meğer trafik polisini bekliyormuşum. Trafik polisiyle uzun süre görüştükten sonra tutanak tutuldu. Çocuk gönderildi. Bu arada çarptığım çocukta inanın hiçbir şey yoktu. Ve sonrasında bana pasaportum ve bütün evraklar tam olarak teslim edildi. Bunu bir işaret olarak algıladım ve Kazakistan'a gitmekten vazgeçtim. Bu motorlu çifte dün de rastlamıştım. Bugün yine şehrin çıkışında tekrar karşılaştık. Kahvaltımı yaptım, aynayı iyice düzelttim, sakinleştim. O şekilde yoluma devam ettim. Tam bu sırada Facebook'tan tanıştığım Mongol Rally ekibiyle Altay'da buluşup Moğolistan'a beraber sürmeye karar verdik.
Altay Dağları'nın eteğinde kamp yaptık. Şimdi kamp alanını terk ediyorum ama Temel Nazlı çıktı bu sabah. Şuraya çıkabilecek miyiz acaba?
Şimdi size Rusya'da nasıl benzin alınır onu göstereyim. Çoğu akaryakıt istasyonunda sadece bir kişi çalışıyor. O da bir veznenin arkasında bekleyen bir kadın oluyor genelde. Siz pompaya motorunuzu veya aracınızı yaklaştırıyorsunuz. Sonra gidip bu kişiye ne kadar yakıt almak istiyorsanız onun karşılığı olan parayı veriyorsunuz.
Hello? ninety-eight. ninety-eight.
O sistemi çalıştırıyor ve siz yakıtınızı kendiniz dolduruyorsunuz. Fazla gelebilir, az da gelebilir. Bunun ayarını yapmayı zamanla öğreniyorsunuz. Sürdük sürdük, Moğolistan sınırına geldik. Manzara gördüğünüz üzere artık böyle bomboş. Bir kasabadan benzin ve yiyecek ikmali yapıp sınırı geçmeye çalışacağız. Moğolistan. Bakalım bizi neler bekliyor. Rusya çıkışına geldiğimde henüz iki gün önce öğrendiğim bir şeyin sorulacağını biliyordum. Eğer Rusya'da seyahat ediyorsanız en azından haftada bir kez nerede bulunduğunuza dair bildiride bulunmanız gerekiyor. Ancak ben bunu hiç yapmamıştım. O yüzden sürekli kamp yaptığımı söyledim. Onlar da sorun çıkartmadılar.
Rusya'dan çıkıp
Ve Moğolistan'a girmek üzere aradaki yirmi kilometrelik tampon bölgeyi geçmeye başladım.